Selam arkadaşlar. Bugün şimdiki bir saniye oyunumuzu oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> biraz özel oyun mu oynayalım? Siz diğer videolarımızda söylersiniz. Yani böyle güzel bir savaş oyunu oynamak istiyorum. O yüzden hem ben de bu oyunda <clears throat> yeniyim arkadaşlar. Bu oyunu oynayanlar bilir. Yani oynuyor musunuz bilmiyorum. Yorumlara bekliyorum. Beğeni atıp abone olup bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi biraz bekleyin. Ha, tamam.
Beni niye arıyorsun?
Bir saniye.
Benden niye arıyorsun?
Şimdi arkadaşlar gidelim isterseniz. Oy.
Ne bileyim yavrum.
Biraz zor arkadaş. Av. Ov, ov. Biraz korkuyorum arkadaşlar. Hem video çekerken çok zorlanmadım çünkü arkadaşlar. Bir saniye. Aha, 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 aha. Hadi. <clears throat> Arkadaşlar şu an ben galiba komple 9 seviyeyim. Yani 10 seviye bayağı bir şey veriyor arkadaşlar. Ay, öleceğim diye korkuyorum. Adam indirdi. Ha. Ama ben niye hiç kimse öldüremiyorum arkadaşlar? Aha. Al. Öf ya. Yani ben <clears throat> aslında isterseniz başka daha bir sürü oyun oynayabiliriz. Ay arkadaşlar, ama buna siz karar verin yorumlarda. Oralarda tartışabiliriz. Arkadaşlar yani şu an ne oyunlar oynamamızı istiyorsunuz? Neler etmemizi istiyorsunuz? Onları komple yorumlarda bekliyoruz.
Bu arada bu paket bayağı bir pahalı. Premium paket arkadaşlar. Yani ben de yeni olduğum için çok saldıramıyorum. İnsanlar indiriyor. 2 dakikamız var. Aa, aa, aa. Niye hep ölüyorum ya? Üf, aha. Let's go. Ne oluyor? Na. Bir saniye arkadaşlar. Üf, hadi hadi hadi. Yok arkadaşlar. İsterseniz <clears throat> diğer videolarda gösteririm. Şu an görüşmek üzere.